Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl yapılır da E K P S S kura tercihlerini anlatacağım. Evet, ilk önce giriyoruz. ÖSYM nokta gov nokta tr'ye girdikten sonra iki bin yirmi üç E K P S S kura, buraya tıklıyoruz. Tablolarımıza bakacağız ilk önce. Ben birinci tabloya e, tıklıyorum. Benim e, durumum birinci. Sizinki e, ikinci olabilir, üçüncü olabilir, dördüncü olabilir. Ben bunların hepsinin linkini videonun altına bırakacağım. Evet, ilkokullara bakıyoruz şu anda. Bakalım. Evet, indirme yaptıydım. Açalım. Evet. İlkokullar için tam tamına bakalım. otuz bir tane yer işaretliyoruz. Ee, ve ne hikmetse hepsi bir, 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 bir. Ankara'da Tarım ve Orman'a beş, ee, bir tane daha var Ankara'da iki. Ne hikmetse böyle yapmışlar bu, bu tercihleri. Evet, peki bu tercihler nasıl yapılacak, nasıl kayıt olunacak, onu göstereceğim. Evet, benim tablom İlköğretim, ortaokul, e, ilkokul mezunlar için içindir. E, diğer tabloları dediğim gibi videonun altında link bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Evet. Burayı kapattıktan sonra e, A I S O Ö S Y M nokta gov nokta tr'ye giriş yapıyoruz. Aynı şekilde buradan ve buradan E-Devlet'e giriş yapabilirsiniz. Eğer şifreniz varsa buradan yapabilirsiniz. Ya da E-Devlet'ten o kayıt olunabilir buradan. Ee, şimdi giriş yapıyorum ben.
Evet, giriş yapıyorum. Ve E-Devlet'te şöyle bir sistem var artık. İkinci bir güvenlik, güvenlik kodu veriyor. Evet, bakın şimdi. Bakın. Tam giriş yapmadı. Cep telefonu, cep telefonuna mesaj geldi bakın. Bunu siz de yapın. Kimse giremez kolay kolay. Cep telefonu onay kodu geldi. Onaylıyorum. Ve giriş yaptı, gördünüz mü? Çok kolaylıkla. Evet, şimdi e, tercih yapacağız. E, buraya tıklıyoruz. iki bin yirmi üç kura tercih yap. Evet. Tercih hakkımız otuz tane. Peki buraya nasıl, nasıl yapılacak onu gösteriyorum. Bakın. Biz, ben Sinop'ta olduğum için ee, şöyle yapılıyor. Bakın. Kılavuzu açıyoruz. Kılavuzda şu kodu görüyor musunuz? Bu kodu kopyalıyoruz. Evet, kopyalıyoruz ve buraya geliyoruz. Ve yapıştır diyoruz. Şu üç noktaya basıyoruz. Ve bakın kod geldi, bakın. Bu tercih yaptık. Gördüğünüz gibi. Ee, e, buradaki illeri baz alarak yapabilirsiniz. Bu bizim e, ilkokullar için, ortaokul, ilkokul için, kura için. Evet. Ee, nerelere alınıyor? Adalet Bakanlığı'na, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ve Tarım ve Orman Bakanlığı'na alınıyor. Ee, ben e, ayarlamalar yaptıydım. E, tek tek yapıyorum. Şimdi ben işaretlediydim daha önceden. Şimdi tek tek yapıyorum bakın.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Evet, hepsini tercihleri yaptım. Ben bu kadar yaptım. Ee, dedi, dediğim gibi otuz bir tane hak vardı. E, tercih otuz tane. Bizim e, Türkiye genelinde e, ilkokullar e, yani otuz bir tane mi? O ilkokullar var. Ben bunu anlamış değilim. Öncelikle. Evet, şimdi bu bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Yani hem e, bütün illerde birer tane alacaksınız ve otuz bir tane ilkokullu kayıt olacak. Yani tercih hakkı olacak. Yani, yani biz anlamış değiliz bu konuyu. Şimdi, e, şimdi başvuruya devam ediyorum. Şimdi bitmedi. Başvuru kontrol diyorum. Önleme. Bakın onaylıyorum. Tercihlerim benim on üç tane. Yani şey var. Bir de e, Türkiye seksen bir il e, değil mi? Neden tercihler niye otuz bir? Evet, onaylıyorum. Evet. Kaydımız başarıyla sonuçlandı. E, günü dolmadan tercihleri değiştirebiliriz. E, on üç tane yaptım ya ben. Yani siz belki on dört, on beş, yani otuz tane yapabilirsiniz. Yani e, e-kura tercihlerimiz bu şekilde oluyor. E, sisteme kayıt oluyor.
I feel like I'm losing my mind.
E, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Is everybody in the world blind?
Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Biz sizinle varız.